Bin Vedat abi bin.
Ben Tekin'le giderim.
<laughs> Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Corps gitme. Mermileri alacağım.
23'lerin plakası ya.
25 Erzurum'sa 23 neresi olur?
Erzincan.
Erzincan, Erzincan ha. Ne kadar cahilsiniz ya.
Harbi mi? Aleykümselam. Cengiz Başkan hoş geldin.
Elazığ abi, Elazığ.
Elazığ mı?
Siz Vedat abi demeyeyim dedim.
He, Tekin ne oldu?
Abi tam cahilmişsin sen ya.
Ya Tekin.
<laughs>
Tekin sen biliyorsan ben hiçbir şey bilmiyorum.
Vedat abi sağımıza araba patlamış.
Yani.
Araba patlamış yani abi.
Adam şurada hangarda. Bir bak bak.
Yok denen öyle bir şey yok orada.
Oğlum bu nasıl bir bak ya? Joseph 7. ayını kutlamış. Joseph'cim çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Önümüz dolu.
Önümüz dolu beyler.
Önümüz dolu. Arkamız dolu Tekin. Arkamız buraya görüyor bak.
Onur Z Z, Onur Z, Onur Z.
Tekin arkamız buraya görüyor.
Baba buraya gelin.
Arka nere abi?
Markım. Kapısındalar.
Yo Onur gelin orada oynayınca yaşarız abi. Burada iyiyiz, buradayız. Fight var. Burada.
Çok sabitler.
Abi sızalım mı? Şuraya sızalım mı?
Tamam.
Gelin sızalım o zaman.
Sağda var onun.
Bomba patlıyor abi, gelin sızalım buraya.
Geliyoruz abi.
Uzun makarna bu arada harbiden tekrar tekrar kesene bereket kral ya. Çok sağ ol.
Abi direkt yaklaşıp sıkmamız lazım. Abi adamlar ikisini de görüyorum. Ön duvardalar. Ne kaldı çocuk sağdan sağ.
Nade'le başlayacağım.
Abi yolun karşısı. Yolun karşısı var abi, yolun karşısı. Evet abi smoke var mı smoke?
Smoke aç, smoke aç.
Sıfır smoke sıfır.
Bir şey attı. Görmüyorum.
Ya atma onu. Dur.
İki takım var abi. Onur fazla götürme abi. Buraya bir smoke açtı, sağ taraf görmesin Onur.
Sessiz bir dakika.
Abi smoke sıfır işte. Senin burada tut.
Adam mı duydum bak solda. Onur.
Nerede abi?
Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum sen.
Coşkun'un orada.
Coşkun abiyi duydum bence.
Burada iki kişi.
İki kişi orada ve nakları vardı bak. Nakları vardı.
Yok yok. Yok nak yok. Bunları.
Kanka nak vardı. Biz gelirken nak vardı.
Bakıyor.
Beyler bir içeri girebilir miyiz? Bir içeri bir girin.
Aman aman.
Tam duvarında sol.
Yolun karşısını unutmayın abi.
Aynen. Oh sonunda smoke buldum ya.
Sessiz az bir.
Abi oynayabiliyorsun bir yerden.
Gelin turuncu yeşili vuralım bence birlikte.
Coşkun oyna sollu. Geliyorum arkandayım. Coşkun bir solu daha, bir sol daha. Coşkun sol, sol yap. Solu git, solu git Coşkun, solu git. Aynen kardeşim. Oyunu sen atacaksın. Git sollu. Onur bekle.
Evin sol dışına flash atıyor.
Bir dakika.
Coşkun'u bekle Onur. Coşkun'u bekle Onur.
Oyna, oyna arkandayım geldim.
Göstermiyor kimse. Karşıya geçecekler.
Smoke açtı. Sol kayada mı acaba?
Kulübenin içinde de yatıyor olabilir.
Ananız!
Onunu satayım.
Tepeden vurdu beni.
Smoke yok.
Nerede ya? Başladık yine.
İki itti sana sıkan. Geri döndüm abi kampanda.
Amına seni. Sıkıştım burada.
Duvarda canı az abi duvarda. Vurdum 2-3. Bomba atıyorum oraya.
Oğlum evin içinde mi lan?
Hayır, evin içine baktım bir tık ama.
Sola koştu abi arkama. Abi
Adam gör abi.
İste oturdum.
Onur koşuyor bura.
Dur dur.
Geldi.
Allah belanı versin.
Helal abi.
Helal tut tut Tekin abi. Cross'um kapandı, duvara çarptı.
Tek miymiş ben anlamadım bu fight'ı.
Ben de cross'um açılmadı.
Abi bir tane takımın teki herhalde.
Ben de anlamadım abi.
Bilmiyorum ki buradakiler ne oldu.
Bir diğeri %100 koştu abi tarlaya doğru.
O zaman Coşkun abi naklayanlar o olmasın.
Beni Coşkun aklayanlar beni nakladı zaten Onur.
Hayır, seni bu adam naklamadım Tekin. Bu vurduğum adam nakladı.
Hayır hayır, buradan koşanlar onlar olmasın.
Yok AVM nakladı beni abi. Beni AVM nakladı abi.
Hayırlısı abi.
Adam markım kayadı abi.
Sonra hap 14. ölü kutlamış. Aleykümselam. Oğlum ben bunu nasıl vuramıyorum? Aa, rezillik diz boyu. Kan çıktı. Yemin ediyorum kan çıktı.
Markımda abi.
Adam kayada hala. Beyler smom mumom kalmadı, ölmeyin.
Markım nak abi. Şurada nakım var.
Dur. Dur. Bak bu yolun karşısı sızdı abi bize. %100 burada bir yerde yatıyor şeref. Ben biliyordum.
Abi arkam gelmiş. Şurada.
Nerede, evde mi?
Evin yok, evin solunda soldur. Şunda şurada bir yerde. Şurada.
Ay anan. İçeride içeride.
Evin içinde, evin içinde, evin içinde.
İçeride içeride. Solu. Kilitli. Allah belanı.
Tam durdu. Arkasında da var. Orada arkası var.
Karşı da var.
Bu işte bu sefil olan.
Tamam bak, sakiniz. Evler iki kişi.
Arkası da var onun.
Bir kişi de yol karşısı. Tam evin camında.
Tam biri de evin arkasında.
Smoke açık kapatıp pikleyeceğim de. Bunlara sıkıyorlar arkadan.
Sana mıydı o?
Hayır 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 hayır.
Tamam.
Malı koşturacaklar yani arkadaşını demek.
Safe değil Onur, o mecbur koşmak zorunda.
Evet evet evet.
En sol oynamasın Onur, dikkat edin.
Abi ona bakıyorum işte shoulder atıp. Ay.
Onur gördün.
Bomba at. Yav.
Onur biraz kötüler la çocuklar.
Biri benden pikleyecek direkt benim. Evin içinde bir tane.
Kork yokum orada, candayım. Candayım, teksin.
Bir tanesi ben.
Burada Onur surda herhalde.
Ne oldu?
Ama başka takım var.
Evet evet. Arkamız araba.
Yolun karşısındaki tek, yolun karşısındaki tek.
Şuradan gibilir.
Vedat abi yolun karşısından adam koşacak.
Cam basıyor.
Canını bas. Bastın mı? Seri.
Bastım bastım.
Evin içinde kas 2 var evet abi.
Abi yol karşısı sollu gelecek bence.
Bir bakın Onur, hızlıdan bakın o adama.
Abi büyük ihtimalle sollu gitti o çocuk. Kaymonetin orada, patlak kaymonetin orada. Sollu koşuyor. Duvarda. O flash attığın yerde. Canım yok. Nak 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 galiba nak. Galiba ama.
Değil.
Tá bom. Quantos tiros ele precisa tomar pra cair, velho?
E oğlum bunun arkadaşı nerede?
Bilmiyorum, dur.
Bu kim oğlum?
Bu ne?
Tá, pô.
Dur.
Tomou <laughs> 5 tiros de Beryl, não caiu, velho.
Solusum araba.
Lan sus! Kelime oyunu yapma, ağzını yüzün.
Küfür mü ediyor lan yavşak?
Yo.
Salak çocuk ezik yat aşağı. Nasıl hemen saldı?
Abi hızlıdan size şey yapıyorum. Arabaya bin abi, hızlı hızlı bırakın piki falan. Hızlı arabaya binin abi.
Abi git almayayım.
Yoldan bas.
Aldım.
Araba nerede?
Ne?
Hemen sahibinizde var abi.
Gel gel bende var.
Geldim.
Gel gel Bet abi.
Çok hızlı Onur yoldan git böyle. Tam şuraya kadar, markıma kadar.
Bas oğlum bas. Nereye gidiyor?
Abi sağlı git, yoldan git abi.
Bas.
Line'ımı yap ya, line'ımı. Aynen git git bas.
Aynen kanka.
Onur üstünüzde de adam var. Dikkat edin.
Sağda. Vanak.
Helal. Nereye vurdun?
Hemen şurası markım.
Yolun karşısı Onur.
Abi mavi.
Yolun karşısından vurdu.
Tamam, diğerleri burada o zaman. Solumda.
Onur görüyor sol altında.
Önümde. Bulanak.
Öldü vibe. Evet, açıkta.
Onur sağında adamlar koşuyor. Açıkta. Onur vur onu. Bir daha bir daha.
Anneni mermini.
Markat, markat görmüyorum.
Abi turu atamıyorum şu an.
Çok açık çok açık. Oh. Ah be Onur.
Ridge'in arkasına geç. Önümde. Duydun onu.
Yakın değil Vedat abi, yakın değil. Onur sağ Onur. Nereden oynarsınız? Bir bakayım şöyle.
Abi sağlı gideriz ya. Şuraya gidemez miyiz?
Şuraya oynayın diyorum ben de Onur. Şöyle oynayın.
Bence en sağlı şuralara bir aynen. Gel gidelim evet abi.
Dur.
Arabayla geçin oraya direkt Onur.
Gel abi gel.
Geliyor.
Çalıştırmıyorum seni bek. Oğlum araba da şekilmiş ha.
Tam.
Bas bas Onur, durma. Çok güzel yere gideceksiniz. Bas bas. Lov var Onur, gördün mü orada?
Şu tepeye çıkayım mı ya?
Çık çık tepeye çık Onur. Sağ lov.
Burada çok açıktayız lan.
Aynen. Dur burada Onur. Sağınız lov.
Adam açıkta koşuyor lan. Koşmuyormuş. Bize bak. Bak. Vurdum ki. Ridge'e gitti.
Sağdaki araba neyin nesi?
O vibe öldü galiba. Aa, şimdi salak.
Bizim geldiğimiz tepedeki adam nerede?
Mal Cemile. Bakacağım abi şimdi. Göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Bu arada 4 vs 2 değilsiniz herhalde Onur. Adamlar size koşmak zorunda ha. Ve tabi ön kayan güzelmiş, geç abi.
Benim kayım güzel de sağım solum.
Sol. Yo yo abi. Alan sizde abi, hepsi çıkmak zorundalar.
Aa.
Nak.
Evet abi ben aç alıyorum, seni bıraktım, haberini ver.
Ve tabi sağında adam var hala.
Nerede bakamadım.
Burada bir yerde kaya vardı. Aynen. Kaya bok gibiymiş.
Onur çok kötü yere geçtin lan.
Evet.
Az önceki yerin iyiydi abi. Nasıl sıkıntı değil.
Bu nasıl bir şans lan? Neredesin? Bak beni görüyor, ben görmüyorum.
Kayadan sıkıyor herhalde. Aynen kayada, turuncu kaya. AWP'li.
Aha. Öbürü burada.
Öl lan öl lan. Ha?
Aa what? Kayanın bir canı var bu arada. Evet abi beni sağda yollayabileceğim bir yer var mı? Güzel dediğin.
Şu adamın akladım.
Onur sağdan yollayacağı bir yer yok. Vedat abinin sağ low var. Şurası var Onur. 3 numara.
Tam kaya çıkacak abi.
2 vs 2'siniz abi. İkisi de yerini biliyorsunuz.
O adam vurduğu yere geçebilir aslında.
Orası safe değil kanka. Adam da oradan çıkmak için oynuyor.
Allah belanı verecek ya.
Force ben bunu görmüyorum da. Şöyle bir şey yapacağım.
Abi bak biri
İkisi de solda reis.
Abi Vedat abi kayanın üstüne çıksaydın ya abi.
nerede biliyor musun? Biri geldi şu an turuncu da.
Görünmüyor değil. Sabahtan beri bakıyorum görmüyorum.
Bir tanesi turuncu da abi. Geldi bana pik diyecek şimdi.
Abi Vedat abi gördün koşu.
O da beni mi gördü?
AVM'li mi koş?
Bahçeli.
Hadi.
O, maklasana Vedat abi orayı. Onur biri yeşilde, sarıda.
Arkamı kaya.
Tam diğeri sol altımdan gelecek.
Onur senin yeleğin kötü ya.
Benim yeleğim sıfır abi.
Şu an Krasu koydu bekliyor beni.
Sarı markta adam var Onur. Unutma.
Biliyorum abi. Onu
Bakıyor bak. Arkadaşına info veriyor büyük ihtimal kardan.
solunu tutmam abi. Aynen aynen.
Ay senin şerefine. Dersem nak olacağım. Bu adam da safe'te değil aslında da. Aynen. Safe'te de çıkıyor.
Bir saniye ya.
Dur üstümde.
Abi.
Üstümde.
Göremiyor musun?
Vedat abi solunda Onur.
Yaklaşmaya çalış. En sollu gidiyorum ben.
Vedat abi o da yaklaştı ha sağındaki.
Deniyorum Vedat abi, yapacak bir şey.
Onur yavaş oyna yavaş. Vedat abi şu an. Vedat abi smoke yok mu? Fake smoke at sağına soluna abi. At abi arkana doğru. Smoke yolu yap abi iki tane.
Önümde, önümdeki
Dur.
gördüm çocuğu.
Vedat abi sağ altından oynuyor biri sana.
Vuracağım abi. Bak bu.
Hele.
Flash attım pozisyonda muhtemelen.
Vedat abi agresif yap onlara doğru.
Ne?
Kayanıza dikkat edin abi.
Sağ altına bak abi. Bana gelme abi sen. Yakın oynama benimle.
Arkandayız. Kayada Vedat abi senin kayada.
Kayada.
Smoke atıyorsun abi, gerek yok.
HS'li HS'li.
Helal. Helal.
Ya pistolle vuracaktım ya.
Bence güzel bir oyundu.
Eyvallah. Bu arada Mami de 8. ayını kutlamış. Selamünaleyküm 34. ayımız ama diğer hesap. Ha, olabilir evet.
Verdim ready gel.
Ben de ready verdim.